<laughs> Bizim monitör buraya gelmiş. Soralım bakalım. Bu
Emaye.
ne demek yani? Ne için kullanılıyor bu?
Herkes farklı şeyde kullanır. Kimi süt ısıtır, kimi yumurta haşlar, kimi saksı yapıyor.
Ya. Ha. <laughs> Tamam, teşekkürler. Herkese tekrardan selamlar. Bugün yine bit pazarındayız. Kadıköy bit pazarındayız. Saat şu an beş buçuk civarı. Pazar yine açılmış. Yine gelmeden önce bazı uyarılar yapayım. Yanınıza eldiven almayı ve bir powerbank almayı unutmayın. Çünkü tezgahlar çok pis olabiliyor. Onun haricinde birazdan pazar görüntüleriyle birlikte sizlerle olacağız. Keyifli seyirler.
Mesela yüz elli oluyor, çalışıyor. Çalışıyor mu? Emin misin? Çalışıyor mu? üç yüz yetmiş beş lira para yapar burası. Zaten yüz elli. İki tane zaten.
Şu laptop ne kadar usta?
Ama bin lira.
bin lira.
Evet.
Çalışıyor mu peki?
Çalışıyor abi.
Adaptörü falan var mı?
Valla adaptörü yok ama yani denesem
Anladım. Kolay gelsin.
Tamam.
İyiymiş ya. Ne kadar bu böyle?
yüz elli lira ya.
yüz elli lira.
Oğlum abi bunu boşalt. Fabrikası. Ondan siyah istemiyor.
Tab tablo var bak elinde. Baskı tablo. Baskı mı? Vallahi yok. Hepsini dağıttım boş ver.
Bu neymiş? Şu ürünler ne kadar?
Abi onlar tanesi iki yüz.
Anladım. Ustam ne kadar bu? Bu elli olur mu acaba? Bir bakayım.
Ne kadar usta bu?
yüz elli abi.
Kaç?
yüz elli.
Bunun kafayı falan ayrı satar mısın peki? Ayrı ayrı. Tamam. Gigabit. Şu ne kadar peki?
O yüz lira.
Kolay gelsin.
Korktum.
Onu oraya koyuyorsun, oradan ışık yayıyor.
Ha, kamera değil mi bu?
Şöyle koyuyor. Bak. Kafa sağa sola dönüyor bunun. Nerede bak mesela?
Ha.
Ha, oradan ucu ne?
Ha, yok ya.
Ha.
Hayır, böyle ışıkları var.
Bırak Allah'ını seversen.
Tamam hadi tamam hayırlı olsun.
Ustam bunlar ne kadar? Kaç? Çalışıyor mu bu?
Bilmiyorum abi, ben bilmem ki.
Bu son üç yüz mü diyorsun buna?
Son yok. iki yüz elli diyorum son.
Son.
Alıcıysan.
<laughs> İlla ki. Ustam bakar mısın? Ne kadar bu? Anladım. Teşekkürler, kolay gelsin.
Kasalar ne kadar usta?
Abi kasalar üç yüz.
Teşekkürler, kolay gelsin. Ne yaptın? Ne aldın iki dakikada be? Oha.
Onlu. elli liraya aldım.
O ne? Ha, Type C falan.
iki yüz elli diyor. yüz lira verdim.
Kaç?
Ha?
Kaçmış bu?
iki yüz elli lira, yüz lira verdim. Olmaz diyor. yüz elliye verir mi bilmiyorum. Güzel bir şey.
Ustam bakar mısın? Şu tabaklar ne kadar acaba?
Hepsi mi?
Hepsi mesela ne kadar?
Hepsi üç yüz abi.
Hepsi üç yüz lira. Right left. Bu ne kadar usta? Kaç? yüz elli. Hmm. Ne yazıyor? M S iki yüz yetmiş. Bu ne kadar usta?
dört yüz kanka.
Bir çalışıyor mu? Bir şey biliyor musun ya?
Çalışıyor. Orada sen, sen de denersin.
Anladım. Teşekkürler, kolay gelsin. Bu ne peki? Bu ne kadar? Değişik bir şeymiş.
Abi bakar mısın?
Ayarla, ayarla
Şuna vereyim mi?
Al onu da, o da senin olsun.
Teşekkür ederim. Bu hopa şeyler ne kadar?
Kaç tane alacaksın abi?
Yani bir sorayım, bir bakayım çalışıyorlar mı?
Toplu satıyorum abi.
Çalış Efendim?
Toplu.
Tek satmıyor mu?
Tek de satarım da.
Tek ne kadar mesela?
Tek iki yüz abi. T. Yedi. Ver abi ver.
<laughs> Bizim monitör buraya gelmiş. Soralım bakalım. Ustam şu monitör ne kadar?
O monitör sana olsun abi, bin lira olsun.
O tam mı elemanlar onun?
Efendim?
Tam mı kabloları vesaire?
Vallahi bir bilgim yok ya. Yani şey yapmadığım bir şey. Sadece bu şekilde.
Anladım.
Çalışır mı çalışmaz mı bilmiyorum.
Geçen hafta herhalde oydu yine. Başka bir tezgahtaydı da. Kabloları tam değildi. Acaba dedim belki toplanmıştır falan.
Yok abi, buradaki malzemeyi ben toplamıyorum, bir de toplasam bile devir ediyorum.
Anladım, anladım.
Buraya asla gelmez yani.
Anladım, anladım. Teşekkür ettim. Kolay gelsin. Bu ne kadar? yedi yüz lira.
Eşi var mı?
Teşekkürler, kolay gelsin.
yüz elli yüz elli.
Bu ne kadar usta?
iki yüz.
Lensler ne kadar abi? Teşekkür ettim, kolay gelsin. Ustam sen mi bakıyorsun buraya? Ne kadar bu? Çalışıyor mu bu peki? beş yüz lira. Teşekkürler, kolay gelsin. Bu
Emaye.
ne demek yani? Ne için kullanılıyor bu?
Çelik. Herkes farklı şeyde kullanır. Kimi süt ısıtır, kimi yumurta haşlar.
Ya.
Eskiden emayeler vardı ya kullanılan.
Hmm.
Çelik değil ya da şey döküm değil.
Anladım. Ya şimdi böyle özellikle tutunca hani bir işlevi falan var mıdır acaba diye sormak istedim de.
Ya genelde şey sap olduğuna göre hani süt, su ısıtmada falan kullanılır.
Hmm, anladım. Hemen ısıtıp aktarmak için.
Yumurta haşlarlar. Kimi salı saksı yapıyor.
Ha. <laughs> Tamam, teşekkürler. Ne kadar bu?
Efendim hacı? yüz lira.
Şu araba ne kadar usta?
Bir buçuk.
Aküsü falan var mı içerisinde?
Yok, sadece aküsü yok.
Anladım.
Evet.
Çalışıyor mu peki?
Evet evet evet. Her şey çalışıyor, sadece aküsü yok.
Anladım. Usta bu adaptörler ne kadar?
Abi yüz elli olur sana.
Kaç?
yüz elli.
Ustam şu ikisi yüz olur mu ya?
Yok sağ olasın.
Kaç olacak?
iki yüz olur.
Usta ne yaptın ya?
Abi bu tek, bu tek yüz ellidir.
E buna bir pazarlık yapak da.
Yok. Tutarsa
Anlaşın, anlaşın.
O iki yüz.
Anlaşın, anlaşın.
Ya anlaşak da. <laughs> Ustam şu en son kaç olacak ya? Bu ne?
yüz seksen tamam.
Kaç?
yüz seksen.
Kolay gelsin.
Ben de
Siz mi bakıyorsunuz abi? Ne kadar bunlar?
Onun fiyatı dört yüz elli lira, altı yüz amper.
dört yüz lira.
He, bir şey dört bin beş yüz lira.
<laughs> Çünkü Ve aynen işte öyle bir
hepsini alırım diyor. Alman malı.
Uçları Ha var yani.
var var.
Anladım. Bunlar kaç amperlik? Bu iki yüzlük mü?
iki yüz elli.
iki yüz elli. Ne kadar yeterli olur bu abi? Ya da neyde yeterli olur bu?
Sana yeter.
Ben ne iş yaparsam yeter ama.
Ee, amatör çalışanlara çok çok yetiyor. Ama akşam...
yani ben bununla ne, neyin kaynağını yapsam olur? Öyle so- sorayım madem.
Kaynak derken kaynakları yapıyor. Şey, elektrotu düşük yüksek o var.
Pil punta, puntasına mı yarar mesela?
Punta yapmaya da yarar, e, kaynatmaya da yarar.
Hmm.
iki yüz elli amper.
Anladım.
altmış.
Bu iki yüz elli amperine kadar?
Onda üç iki yüz, üç liraya bırakıyorum sana.
üç bin lira.
Buyur abla. Bu iki yüz lira, iki yüz. Valla bilgini aşma.
Kaç? Anlamadım.
otuz. O yüz lira abi.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü pazardan aldığımız ürünler şu iki, dört, beş ürün. beş ürün totalde aldık bugün. Hemen şundan başlayalım. Şöyle bir Razer'ın DeathAdder mouse'unu aldık. iki bin on üç model olanlarından. Baktık yine orada. Daha önce de videolarımda bahsettiğim gibi telefonu bu şekilde bağlıyoruz. Bağladıktan sonra yeşil ışığı falan da geliyor. Şöyle hemen gösterivereyim. Şu şekilde telefona bağladıktan sonra ileri geri sağ sol hareketlerimiz var. İleri, yukarı, aşağı. Yine sol kliğimiz çalışıyor. Sonra şu scroll tuşu çalışıyor. Yine aynı şekilde şu tuşlar da çalışıyor. Dediğim gibi bunu, bunu elli liraya aldık. Şöyle bir ürünümüz var. Bu da daha önceden pazardan aldığım bir yine videolarımda var. Bir kablosuz klavyenin arka kapağı. Bunu abiye gösterdim. Dedim şu beş lira olur mu gibisinden bir para uzattım. <laughs> Bu da dedi hani al senin olsun falan. Bunu da hemen test edelim. Şu şekilde bunu yerine koyduktan sonra zaten çıt diye yerine oturuyor. Bunda herhangi bir sıkıntısı kalmadı. Bunu da <laughs> ücretsiz aldık. Bunu, bunu herhangi bir para ücreti ödemedik. Bunu da geçiyorum. Şöyle bir on ikili pastel boyamız var. Şöyle pastel boyanı göstereyim. Herhangi bir sıkıntısı yok. Hiçbir kullanılmamış bu. Bunu da yirmi liraya satın aldık yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da geçelim. Bir de şöyle iki tane ürünümüz var. Pazarın başındayken şöyle bir zaten ürün görmüştük. Ahtapot tripodun başlığı normalde bu. Joby markası. Bu genelde kameralar için kullanılan güzel kaliteli bir ahtapot tripod üreticisi. Bunun güzel olmasının tarafı şöyle, ötekileri de gösterivereyim. Şu şekilde tripod başlıklarından çok fazla var pazarda ama belli bir yerden sonra işte şuraları atıyor. Şu tırnağımın olduğu kısımlar veya atıyorum bunlar çok iyi sıkmıyor. Bunun gibi şeylere gerek kalmadan çok çok daha kaliteli bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Bunu sıktıktan sonra hiçbir şekilde hareket ettiremezsiniz. Dökme demirden bu ürün. Şu altı, alt tarafı da üç bölü sekizlik vidalardan oluşuyor. Ama şöyle bir şey var. İçerisindeki bir dönüştürücü var. Şöyle gösterebilirsem. Bu üç bölü sekizden bir bölü dörde çeviriyor ve normal tripod başlığı olarak da kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde üst tarafında da bir bir bölü dörtlük giriş var ve bunu bu şekilde telefona veya kameraya taktıktan sonra direkt kamerayı buradan sürekli çözmek yerine direkt şuna basıp şura, şu tuşa basıp şu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bunu çıkarttıktan sonra zaten kamerayı istediğiniz gibi yanınızda taşıyıp tekrardan bu bir tripod, üç ayaklı tripodun üstündeyse direkt tekrardan şöyle şık diye geçirip takabiliyorsunuz. Bunu da otuz liraya aldık. Şöyle bir ürünümüz var. Burasında e, Japan yazıyor. Bu eski bir ürün normalde. Buralarda falan da biraz böyle şeyleri falan var. Biraz pasları falan var. Şöyle göstereyim bunu. Bu da bir yine kamera ürünü. Şu şekilde kamerayı buraya tutturuyorsunuz.
Tutturduktan sonra da şöyle halihazırda şöyle çekimler yapabilmek için bu şekilde tutabildiğiniz bir ürün. Hatta bunda şöyle güzel bir setup'ı var. Onları da gösterivereyim size. Şu arka tarafında yine bir bölü dörtlük vida var. Bunu yine bir tripod başlığının üzerinde veya normal küçük bir tripodla taşıyabiliyorsunuz. Ekstra olarak şuradan bir bölü dörtlük çıkışı var ve ekstra olarak buradan bir bölü dörtlük çıkışı var. Bir de şuraya atıyorum bir mikrofon veya ışık takabilirsiniz. Ekstra olarak da bunu şöyle bir setup olarak göstermek istiyorum. Hemen o setup'ı da kuralım sizlerle. Kuracağım setup bu ürünlerden oluşuyor. Şöyle kurmaya başlayacağız ki bunun arkasındaki çevirici ilk önce yerinden çıkartmamız lazım. Bunu çıkarttıktan sonra, yani çıkartmamız lazım dediğim, benim ürünüm üç bölü sekizlik olduğu için direkt olarak uyumlu olacağını düşünüyorum buna. O yüzden çıkartıyorum. Benim buradaki ürünüm aşağı doğru inen kısmı üç bölü sekizlik, altından da bir bölü dörtlük yuvası olduğu için bunu direkt olarak dediğim gibi üç bölü sekizliğine takacağım. Bunu hemen şöyle montajlayalım. Bunu buna güzelce montajladık. Şu şekilde kafasında istediğimiz gibi durdurabiliyoruz. Şimdi şuna basıp çıkartıyorum tekrardan başındaki kaydıracı. Bunu da daha sonrasında bu ürüne birleştiriyorum. Bu şekilde bunu da buradan sıkıyorum. Bunu buradan sıktıktan sonra şu şekilde bunun üst tarafıyla da bu telefon tutacağını birleştiriyorum. Çünkü benim herhangi bir kameram yok. Kamera yerine genelde ben telefon kullanıyorum. Bunu da hemen şu şekilde e, sıkalım. Şu şekilde duracak. Daha sonrasında bunu buna sabitleyeceğiz. Bu şekilde kocaman bir kamera rigimiz oldu. Aynı zamanda şu yuvaları ve şu yuvaları da kullanmak için şöyle bir malzememiz var. Bu kameralar için kullanılması gereken ya da kullanılan bir mikrofon. Bu mikrofonun girişi şu şekilde kare biçiminde. Buralar da kare biçiminde. Bunlar için olan yuvalardan. Bunu isterseniz buraya takarsınız. Şu şekilde kalır. İsterseniz de bunu buraya da takabilirsiniz. Ya da buraya mikrofon, buraya ışık taktıktan sonra şu şekilde bir görüntü elde edersiniz. Ve sonuç olarak şöyle bir kamera rig sistemi kurmuş oldunuz. Bunu da isterseniz dediğim gibi şu şekilde durdurabilirsiniz çekim yaptığınız zaman. İşte bunu bu şekilde açısını ayarladıktan sonra mesela şöyle durduralım. Sıktıktan sonra zaten bu bu şekilde kalacaktır. Bu şekilde bir kamera setup'ı da kurmuş oluyoruz. Bu ürünü de otuz liraya aldık. Yine ürünlerin toplamını sağ üst veya sağ alt köşeye yazmışımdır. Aldıklarımız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, içerikleri beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.